Sırat Köprüsü'nden geçiyorsun karıcığım. Buranın manzarası daha güzel. Merhaba. Bugün Türkiye'nin her tarafından bilinen Harbiye Şelalelerine gidiyoruz. Gerçekten Hatay'ın gururu, yemekleriyle, şelaleleriyle üne kavuşan güzel bir yer. Birkaç şelalesi var. Ee, ancak ben e, çok bilinmeyen e, bir şelaleye doğru gidiyorum. Birazdan sizi diğer şelalelere de götüreceğim. E, bu şelalesi e, biraz Harbiye'den uzakta ve ulaşılması zor bir yer. Ziyaret var yan tarafında. E, bu ziyaretin ve şelalenin bulunduğu yerde ayrıca restoran ve kafeler de var. Şelaleleri gezdikten sonra çok ilginç bir yere gideceğiz. Sinanlı tarafına, Harbiye'ye bağlı gene Sinanlı mahallesi taraflarında çok güzel bir, e, iki tane daha doğrusu köprü var. Bahçeköy, Sinanlı, Yeşilyazı taraflarında. Orayı da ziyaret edeceğiz. Oraları da hep beraber göreceğiz. Evet, ziyaretin bulunduğu yeri gör, geldik. Burada tabi pandemi dolayısıyla ve hafta içi olması hesabıyla bayağı sakin. Motorumuzu buraya bırakıp içeride biraz gezelim istiyorum. Merhaba. Bugün biraz önce size bahsettiğim şelaleye ve ziyarete geldik. Ee, ziyaretin bulunduğu yerdeyim şu an. Burada bir ayrıca piknik alanı gibi bir şey yapılmış. Ee, serin, güzel, Hatay'ın gene serin, yazın güzel e, geçirebileceği bir yer. Şelaleyi arkamda görüyorsunuz. Çok büyük, güzel bir şelale. Şimdi daha da yakınına gideceğiz. Ancak buralarda bir görelim, bir ziyaret edelim istedik.
Şimdi biz bu ziyarete geldik. Bu ziyarette e, çok güzel bir böyle piknik alanı yapılmış.
Evet.
Ayrıca buradaki e, piknik alanında burayı hizmetini gören e, ve manav bakkal işini yapan bir arkadaşla tanıştık. Adınız neydi?
Mehmet Aykut Yeni Buyurun.
Mehmet Bey. E, çok teşekkür ederim bize katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Bu ziyaretin, bu türbenin anlamı nedir?
Anlamı nedir söyleyeyim. E, Eski yıllardan Hazreti Muhammed'le Mıkdad ziyareti buradan geçerken istirahat etmişler. Mıkdad ziyareti nehirden su içmeye başlamış. Sonra sopasını vurmuş böyle. Sonra işte burada türbesi oldu.
Çok güzel. Bu böyle e, güzel yerlerin, değerli yerlerin Hatay'a değer katacağını ben inanıyorum. Böylelikle ben de YouTube kanalımda e, bunları tanıtıp e, hem Hataylılara, bilmeyen Hataylılara hem de dışarıdan gelen e, yabancı misafirlerimize tanıtmak istedim.
Zaten. Evet. Tamam. Teşekkürler.
Onun için aynen, aynen ben de zaten ilk e, Harbiye'nin şelalelerini ben çok iyi biliyorum.
Zaten cennet bir yer yani. Biliyorum.
Senelerce gelir gideriz. Ama buranınki çok başka. Hem ziyaretin oluşu hem de şelalenin burada e, daha yüksek, daha e, çağlayan bir şekilde akışı beni burada buraya cezbetti.
Bu biliyorum.
Önce buraya gelmemi sebep oldu.
Yani herkes, yani yabancılar bile geliyor.
Evet.
Geliyorlar, bakıyorlar güzel. Yemeklerini getiriyorlar, yiyorlar.
Evet.
Diyorlar memnun kaldık. Harika bir yer.
E tabii tabii. Burası gibi bir yerde memnun kalmayacak da nerede kalacak?
Yani Hatay'da Hatay'da birinci alır.
Aynen, aynen.
<laughs>
Burası da Harbiye'nin seyir terası. Şelaleleri yukarıdan e, görebilmek mümkün değil çünkü ağaçların arasında ve e, dağların dip kısımlarında kaldı.
Harbiye bağlı Sinanlı Mahallesi'ndeyiz. Burada Asi Akdeniz'e, Samandağ'dan Akdeniz sahillerine dönülüyor.
Burada Asi Nehri üzerinde iki tane e, asma köprü var. E, biz bu asma köprüleri gezeceğiz şimdi bugün.
Evet, çok güzel. E, tarihi demeyeyim de insanların bayağı e, yüz yıl önce belki yapmış olduğu bir şey ama
Evet, mahalleden mahalleye geçişleri sağlamak için yapılan bir e, asma köprü.
evet, bahsettiğimiz asma köprüye yaklaşıyoruz.
Sırat Köprüsü'nden geçiyorsun karıcığım.
Çok sallanıyor. Buradaki asma köprüye de geldik. Mahalle arasından giriyoruz. Yol harika, manzarası, yeşilliği harika. Onun için baştan çekmek istiyorum size. Bakar mısınız? Yürüyüş yolu çok güzel.
Geldik.
Evet, buradaki köprüye de geldik.
Bu da Asi Nehri'nin üzerindeki ikinci asma köprümüz. Bisiklet falan geçmesin diye böyle bir geçiş yapmışlar. Buranın manzarası daha güzel.
O köprüye göre burası biraz daha ürpertici. Bakar mısın, aşağıyı görüyorsun, adım atarken sanki düşecekmişin gibi geliyor.
Aynen. Şöyle bir
Çekiyorsun değil mi?
çekiyorum tabii. Ee, Sinanlı tarafında mahallesine bağlı böyle bir gizli güzellik sizlerle paylaşmak istedik. Ne koparıyorsun?
Defne yaprağı. Kuru bakliyatlara böcek gel- gelmiyormuş. Onun için kopartayım, birer tane koyayım istiyorum.
Bunu kuru bakliyatların içerisine koyduğun zaman böcek mi gelmiyor?
Evet, böcekler gelmiyormuş. Geçen sene denedim, evet gerçekten gelmedi.
Böceklenmiyor yani. Faydası oldu mu?
Faydası oldu. Şimdi kopartayım diyorum.
Doğayla iç içe olmak ne kadar güzel bir şey. Kuş sesleri. Doğayı içinize kadar hissediyorsunuz. Bir ay sonra da buradan erik yeriz herhalde. Can eriği,
Erik, mandalina, buralarda mandalina çok.
mandalina, erik, kayısı güzel oluyor.
Zeytin.
Zeytin mevsimi Kasım Aralık aylarında.